Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber testi yapıyoruz. Bu turuncu ne diyor? Yeni şekil mısır ve pirinç. Lan bu gol. Bismillah.
Anam, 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 anam.
Yemiyor. Hadi ye.
Kimle bitirdin?
Peynirli aldık biz.
İyi, iyi, iyi.
Anne video çekiyorum, gelme dur.
Çok karnınızı doyurmayın.
Tamam.
O, ondan sonra
Acı.
Hı?
değil mi? İyi, iyi,
Acı değil mi?
Hı hı.
iyi.
Peynirli şeyin acı tadını nereden almayı bekliyorum?
Acı nerede? Acı geliyor. Yürü git ya, acı var.
Ama bugün börekte de acı dedim, hiç acı değildi.
Ya sonra sen de yandın.
Benimki dibine toplanmış.
Hiç bile. Ama bu güzel bence.
Bence bunun acılısını alsaydık daha güzeldi.
Bu acılısı yoktu ki.
Ha?
Ha, yoktu.
Vardı. Sen bu acı dedin, geri koydum ya sonra.
Onu başka bir şey yaptım ya. Bunun mavisi var mı?
Ha, mavisi başkaydı.
Mavisi de sadeydi sadece. Dümdüz gong yani.
On üzerinden kaç?
Hmm, sekiz.
İki puanı nereden yedin?
Acı. <laughs>
Arkadaşlar on üzerinden sekiz. Ben de çünkü sosu çok fazla. Böyle baharat maharat hep geliyor ağzıma. Neyse.
Ama kaliteli yani.
Evet. Kaça aldık biz bunu?
Güzel. Sekiz kırk gibi bir.
Bir de sekiz kırkmış. Çok güzel bence. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Aa.